Pazardan Ekrana programının ikinci bölümüyle karşınızdayız. Yılların alışkanlığı, pazardaki değişiklik sadece halkı değil, tabii ki de emektarları da etkiledi. Bugün mikrofonumuzu tezgah başındaki emekçilere uzatacağız. Bakalım yeni pazar hakkında onlar ne düşünüyor? Ben Dila Kuvat, Pazardan Ekrana programının ikinci bölümüne başlıyoruz. Yeni pazar yerini nasıl buldun? Bu sefer emektarlara soruyoruz.
<laughs> Bilmem ki ben iyi bulamam.
Bulamadın mı? Neden bulamadın, anlat bana.
Çünkü oraya daha iyi satış yapardık. Buraya biraz zorlandık. Oraya müşteri daha kolay buluyordu. Buraya gelmekte bize ola da zorlanıyor daha doğrusu. O sebeple azıcık zorlandık. Sonradan düzelir, iyi olur. O şeye kalmış. İnsanlara kalmış yani. O sebeple biraz şimdilik biraz iyi gelmedi bize. Ama sonra da diyelim gelir mi gelmez mi? Tamam vereyim hemşerim.
Domates istiyorlarmış Fatma abla.
Evet.
Şöyle geçeyim ben.
<laughs> Ha bu konuşsun size, ha bu konuşsun.
Teyzeciğim, nasıl buldun? Yeni pazar yeri sizi nasıl etkiledi?
İyi, şimdi kal bir iki iyi kötü satıyoruz işte.
Siz köyden mi geliyorsunuz satış yapmak için?
Evet, Turgutlu'dan geleyim ben.
Hayır biz buradan geliyoruz biz Pamukova'da.
Turgutlu'dan.
Bu tren yolunun aşağısına oturuyoruz biz.
He.
Bu Turgutlu'dan geliyor.
Tamam. Sizi nasıl etkiledi? Müşterileriniz sizi bulabildi mi?
Yani etkiledi bizi ama sonra sonra.
Etkiledi.
Ha.
Tabii ki müşterilerin hemen bulunmuyor ama.
Gelmeyeyim diye, gelemem diye, oraya yırak diye, misal oradan yakın dedik alırım diye, işte öyle sorunlar var.
Mesafenin uzak olması, şehir merkezinden uzak olması mı zorladı?
Biraz sıkıntı oldu evet. Aslında Yol Parkı olacaktı bu pazar. Bunu yanlış yere yaptılar. Bu pazar Yol Parkı olacaktı.
Bana kavun vermiştim, ben çilek vereyim.
Teşekkür ederim ablacığım.
Yeni pazar yeri sizleri nasıl etkiledi?
Allah'a şükürler olsun. Biraz çok kötü etkiledi ama alışıyoruz ya.
Hangi anlamda olumsuz etkiledi? Ne anlamda kötü etkiledi?
Abla yol uzak. Müşteriler fazla gelmiyor. O yüzden ama alışıyor ya, yavaş yavaş gelmeye başladılar.
Daha çok ilerleyen günlerde daha çok güzel olmasını bekliyoruz.
Pazarcılar bu yeni pazar yerinden memnun mu?
Çoğu memnun değil.
Değil.
Pazar yerine buraya alışkın değil. Zamanen oturacak. Bence esnaf için güzel yani. Çadır derdi yok. Güneş derdi yok. Yağmur, kar derdi yok. Rahat gene gelip tezgahını açıyorlar yani.
Eski pazar yeri nasıldı peki? Oranın ne tür zorlukları oluyordu?
Ya orada mesela örnek kendimden örnek vereyim.
Tabii.
Sabah gelip en az yarım saat çadırla uğraşıyordum. Akşam toplarken yarım saat çadırla uğraşıyordum. Öyle bir sıkıntımız yok yani. Yağmur yağıyordu, sepken şeklinde vuruyordu, kar yağıyordu, tezgah malın ıslanıyordu. Burada öyle bir sıkıntımız yok yani.
Burada daha rahatsınız o açıdan.
Kesinlikle çok rahatız ve çok iyi oldu yani.
Kesinlikle.
10 numara 5 yıldız.
10 numara 5 lira. Şöyle bana da müsaade var mı?
Buyurun.
Evet, nasılsınız efendim?
Teşekkür ederiz. İyiyiz. Siz nasılsınız?
İyi, çok şükür. Allah iyilik versin. Biraz sıcak sadece sanki.
Tabii tabii.
Değil mi?
Çok sıcak, çok sıcak ya.
Sıcak.
Çok sıcak.
Esnafız burada.
Evet, burada çocuk kıyafetleri satıyoruz.
Eski pazar yerinde de yine esnaftık. Değil mi?
Ama eski pazar daha güzeldi ya. Şu anda burası, şu an burası bir daha oturmadı.
Heh, onu soracağım.
Çok şeyler var ya, bilmiyoruz yani bize.
Ne var şu anda esnafın gözünde bu pazar yeri nasıl?
Bu pazar yeri gördüğünüz gibi kimse yok şu anda. Burası biraz uzak kalıyor merkeze, caddeye. Kimse gelip gitmiyor gibi gözüküyor yani. Ulaşım belki sorun var. Ulaşım sorunu var belki. Ama onu da minibüslerle çözmeye çalışıyorlar ama o ne kadar faydalı oluyor bilmiyoruz yani.
Nasıl? Eski pazar yeri nasıl?
İnşallah iyi olacak.
Nasıl?
İnşallah iyi olacak. Daha bir şey belli değil.
Tamam, şu anda nasıl?
Belli değil şu an. İkinci haftası nasıl belli olacak?
Şimdi bugün sizin müşteriler sizi yerinde bulabiliyor mu? Görebiliyor mu?
Gelecekler, tanıyacaklar canım. Biz tanınan bir esnafız burada. Bilmeleri lazım yani. Abime de bildim ben.
Tamam, tamam. Esnafını bulabildi mi? Halka gelen, pazara gelen insanlar, halk bulabiliyor mu esnafı istediği yerde, aradığı yerde?
Ya buluyor. Şimdi çok büyük bir pazar değil ama gezerek buluyor ama çok sıcak olduğu için fazla dolaşmıyorlar. Şu an çok gezen olmuyor yani.
Şu anda peki bu pazarın bir artısını bir eksisini söyleyin bana.
Artısı olması kışın olacak. O da kapalı olduğu için yağmurdan, çamurdan daha korunaklı. En azından mallar ıslanmaz, uçmaz. Ama şimdi öbür iş konusunu daha bilmiyoruz. Biz de bilmiyoruz yani. Ne olacak kimse bilmiyor yani. Herkes bekliyoruz yani. Müşteri bekliyoruz.
Şu anda henüz daha halk pazara alışamadı yani.
Ekrem ne olur?
Yani
Ne olur? İnşallah iyi oğlum, yani temennimiz olması ya.
temennimiz aynen. O inşallah olur. Bekliyoruz. Halkı bekliyoruz pazara.
Hayırlı satışlarınız olsun o zaman. Halka buradan çağrı yaptık. Esnafın yerini de gösterdik. Hayırlı satışlar, iyi günler efendim.
Teşekkürler.
İyi, uğraşıyoruz.
Allah iyilik versin. Yeni pazar yeri emekçilerin gözünde nasıl oldu?
Valla iyi, iyi, iyi.
İyi mi?
Bizim için iyi. Yağmur görmüyoruz, güneş görmüyoruz. Alıcı da geliyor, gelecek, mecbur gelecek.
O açık alandaki zorluklar neydi? Nasıl zorluk yaşıyordunuz?
Ya yağmur vardı, kar vardı, soğuk vardı, her şey vardı. Yukarıdan aşağı bir yağmur geliyordu, böyle suyun içinde kalıyorduk.
Esnafın gözünde şöyle çok rahat, çok güzel. Yani her şeyle konforlu.
Ama bizim önemli olan müşterimiz. Müşteri bize gelmediği sürece konforumuzun olması hiç önemli değil.
Nasıl peki müşterideki sirkülasyon nasıl ilerliyor burada?
Şu anda çok yavaş.
Yeni daha oturmadığı için mi?
Aynen. Şu anda biraz da müşteriler buraya gelmek istemiyorlar. Bizim burası uzak diyorlar. İşini bırakıp hususlu pazara gelmek işlerine gelmiyor. Kimisi yaşlı diyor ben gelemem. Kimisi çocuğum var ben gelemem diyor. O şekilde.
Merkezdeyken biraz daha ayak altındaydı. Herkes geçerken işlerini hallediyor muydu?
Tabii, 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 tabii ki. Yani her şekilde
Araba koyacak yer yok işte bak abi, otopark yok.
Amcama hemen şöyle bir dönüyorum. Amcacığım tamam, esnaftayım şimdi.
Bak ne diyor bak.
Nasıl esnaf?
Tamam.
Esnaf gözünden nasıl pazar şu anda yeni pazar yeri?
Yeri iyi güzel ama otopark sorunu var.
Heh, halktan nasıl tepki görüyorsunuz?
Halk gelmek isteyen de var, istemeyen de var.
Otopark sorunuyla mı? Neden istiyorlar, neden istemiyorlar?
Uzak olduğu için.
Mesafeden dolayı mı?
Mesafeden dolayı.
Sizin satışlar peki burada nasıl etkileniyor?
Daha şu an daha çok iyi değil yani, yukarısı gibi değil.
Zamanla oturacak mı peki?
İnşallah. İnşallah oturur.
Pazardaki konumunuz nasıl peki şu anda?
şu anda iyi.
İyi.
Memnunuz. Bizim için çok iyi. Yukarıda mesela yağmur yağdığı zaman şemsiye sorunu vardı. Ne bileyim güneş olduğu zaman malımız çok ziyan oluyordu. Ama burada öyle bir şey yok. Bizde her şey şu anda konforlu. İyi yani. Ama müşteri gelecek.
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Allah iyilik versin, sağ olun. Esnafın gözünden yeni pazar yeri nasıl?
Güzel, mükemmel.
Hangi açıdan güzel?
Üstümüz kapalı en azından. Serin, temiz. Çadırla uğraşmıyorsun. Rahat yani.
Eski merkezdeki pazar yerindeki durumlar nasıldı? Burada nasıl? Kıyaslarsak.
Oraya bakarak tabii burası birazcık zaman alacak oturması. Zaman alır yani.
Halk daha buraya alışamadı mı?
Alışacak mecbur, zamanla alışacak. Ne yapacak alışmayıp da yani. Gelecek mecbur.
Şu anda var mı bir değişim?
Var, bu hafta değişim var.
Ne tür bir değişim oldu?
Yani insanlar gelmeye başladı. Geçen hafta bir acemilik vardı. İlk hafta bir de tabii. Acemilik vardı yani. Şimdi geliyor insanlar. Bak hala da kalabalık pazar. Geçen hafta bu saatlerde kimse yoktu. Gayet güzel yani. İş oluyor.
Zamanla biraz daha mı insanların ayağı alışacak?
Tabii. Tabii zamanla iyi olacak.
Teşekkür.
Helal olsun. Siz nasılsınız?
Sağ ol, Allah iyilik versin. Nasıl yeni kapalı pazar yeri?
Pazar yerimiz güzel.
Güzel mi?
Güzel.
Eski yer nasıldı?
Ya şimdi eski de yeni kıyasladığımız zaman orası çarşı içi, alışveriş daha farklı oluyor. Burası sade olduğu için farklı oluyor. Olay o yani.
Bu oradaki müşteriler burada bulabildi mi sizi yine?
Şimdi buldum derken mecbur bulacak. Mecbur bulacak.
Yani ticari anlamda nasıl oldu buradaki değişim?
Ticari anlamda güzel.
Bence güzel. Halkımız için güzel.
Satışları sormak istiyorum. Eski yerde nasıldı, burada nasıl demek istiyorum.
Satışlar geçen haftayla bu hafta arasında fark var.
Ne tür fark var bunu soruyorum.
Geçen hafta insan yoktu.
Heh.
Niye yoktu? Bilmiyorlardı. Bilinmediği için diyor. Ama şimdi öğreniyorlar. Yavaş yavaş bu iş olur yani.
Zamanla daha da mı çok öğrenecekler?
Zamanla olur, bence olur.
Amcacığım nasıl yeni pazar yeri sence?
Yeni pazarı tabii ki güzel. Çadır taşımıyorsun, kapalı alan. Ama önceki yerde bir kısım para kazanıyordu. Üst taraftakiler para kazanamıyordu. Şimdi burada herkes eşit. Herkes eşit böyle burada. Benim için hiç fark etmedi şey yani. Burası daha iyi benim için. Ben yukarıdaydım, ben sinek avlıyordum yukarıda. İkide pazar bitiyordu. Ama şimdi bak görüyorsun. Daha millet alışacak, ayak alışacak. İlk zamanlar böyle olur yani. Yapacak da başka bir şey yok.
Hayırlı satışlarınız olsun. Allah'a emanet olun.
Bir kere şunu söyleyeyim.
Tabii.
Yazın sıcaktan şemsiyelerim uçuyor. Alamadı birinin kafasına vursa bir sürü iş çıkar başımıza. Bak ne kadar güzel oldu. Bizce çok güzel oldu yani. Belki Sakarya bölgesinin en güzel pazar yeri bizim oldu. Buna emin olun.
Hayırlı uğurlu olsun o zaman.
Teşekkür. Bir de şunu dile getireyim. Bazıları diyor ki yer uzak. Belediye arabası çalışıyor şu anda. Merkezden buraya kadar. Bunun zor bir tarafı yok. Zaten çarşıya insanlar geliyor ama bak belediye Fatih Akın bir araba koymuş yani. Kocaman bir araba gidip geliyor. Sıkıntı yok. Yazda, kışta çok güzel oldu. Yapandan da yaptırandan da Allah razı olsun.
Hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Allah'a emanetsin. Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Pazar yeri sizleri nasıl etkiledi?
Yeni pazar yerimiz gayet güzel. Bak vatandaş memnun.
Geçtiğimiz birinci bölümümüzde vatandaşa sorduk. Bu bölümde de esnafa soruyoruz. Sizi bu durum, bu değişim nasıl etkiledi?
Şimdi ben bir esnaf değilim, esnaf arkadaşla muhabbet ediyorum. Burada esnaf değilim.
Öyle mi?
Yukarıda esnafım ama güzel. Baktığın zaman her şey güzel.
Yukarıdaki işleri nasıl etkiledi?
İyi. Ya bizi hiçbir şekilde etkilemedi.
Etkilemedi.
Yok, hayır.
Yeni pazar yeri hayırlı olsun diyoruz.
Yani aynen öyle. Aynen öyle.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Allah iyilik versin. Sağ olun. Bir esnaf gözünden yeni kapalı pazar yerini nasıl buluyorsunuz?
Bir esnaf gözüyle kapalı pazar yerimizi yapandan, hizmet açandan hepsinden Allah razı olsun. Şu an için gayet güzel. Yağmur, kar, kış derdimiz yok. Temiz. Sıcak olmuyor en azından yazın havalı. Yapanlardan Allah razı olsun. Memnunuz. Şu an için ben memnunum şahsıma.
Müşteri potansiyeli olarak peki nasıl ilerliyor öbür tarafa kıyaslarsak?
Müşteri potansiyeli olarak ele alırsak zamanla oturacak. Birden hiçbir şey olmuyor zaten takdiriniz. İlerleyen zamanda iyi olacağını ümit ediyorum ya. Şu an ışık veriyor, iyi.
Hayırlı işleriniz olsun.
Size de yapanlardan da vesile olan herkesten Allah razı olsun.
Kolay gelsin.
Teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun.
Allah iyilik versin. Amcacığım, nasıl yeni pazar yerinde işler?
İyi Allah aşkına elhamdülillah.
Sizi nasıl etkiledi bu değişim? Satıcıları nasıl etkiledi?
Efendim?
Bu değişim satıcıları nasıl etkiledi?
Ya nasıl etkilesin bizim göre işte vaziyette. <laughs> Beklemedeyiz. Allah hayırlısını versin.
Eski pazar yerindeki durumunuz nasıldı? Buradaki durumlar nasıl?
Tabii eski pazar yerinden şimdi vatandaş yukarıdan inemiyor buraya. Ondan dolayı biraz tabii satışlarımız noksan yani. Olsun, ondan da şükür etmek lazım.
Mesafe uzak diye mi iş gelemiyor pazar?
Evet. Yok, belediyemiz otobüs kaldırıyor buradan yukarıdan. İşte vatandaşın çoğu giriyor, çoğu da giremiyor. Hayırlısı olsun. Olanına bereket.
Siz nasılsınız?
Allah iyilik versin, sağ ol. Yeni kapalı pazar yerini nasıl buldun bir esnaf olarak?
İyi, iyi. Şu anda güzel, evet, iyi.
İyi mi?
Memnunuz yani.
Öbür taraf nasıldı?
Öbür taraf bir beğenemle bir yerdi ya. Şimdi onun için burası güzel. Hem kapalı hem toplu bir halde. İyi yani, iyi.
İşlerinizde peki etkilenen durumlar oldu mu?
Şu anda daha milletin geliş şeyi yok, hızı yok yani, tamam mı? Noksan geliyor yani. Millet böyle gelse o zaman problem değil yani. Bak bu şu saatlerde yarı olması lazım, tamam mı? Olmadı. Olmadan göre neden? Kişilerin az gelişi yani, tamam mı? Tamam, arabada geliyor da araba geliyor ama daha az yani.
Teşekkürler, Allah iyilik versin. Yeni pazar yerini esnaf olarak nasıl buldunuz?
Çok memnunuz.
Memnunsunuz.
Evet.
Öbür taraf nasıldı, bu taraf nasıl?
Öbür taraf açıktı, açıktı. Burası kapalı. Gayet güzel. Hava serin.
Gelen kitlede bir değişiklik oldu mu? Alıcıda bir etkilenme durumu oldu mu?
Ya şu anda üstüne koyuyor. Her hafta üstüne koyuyor. Bir de hava sıcak olduğuna rağmen şu anda güzel yani.
Sizi olumsuz etkileyen bir durum olmadı mı?
Yok.
Müşterileriniz hala sizi bulabiliyor mu neredeyse?
Tabii.
Aynı devam.
O tabii zamanla daha iyi olacak tabii şimdi o. Evet.
Peki genel olarak esnaf bu pazarı nasıl değerlendiriyor?
Genel olarak herkes şu anda memnun.
Herkes memnun.
Memnun, evet.
Kapalı pazar yerini nasıl buldunuz esnaf olarak?
Güzel.
Güzel mi?
Beğendik.
Kapalı pazar yeri nasıl bir esnaf olarak?
Çok güzel, teşekkür ederiz.
Güzel. Öbür taraf nasıldı, burası nasıl?
Evet. Burası bana göre daha iyi.
Hangi açıdan?
Her konudan. En azından kapımız kapalı da. Yani.
Yağmurda, sıcakta daha mı rahat oluyor?
Yok. Evet.
Peki pazar konumlarındaki memnuniyetiniz nasıl?
Vallahi şu anda iyi yani. Bir sıkıntı yok. Şükür olsun Allah'a.
Müşteri potansiyelinde bir değişiklik oldu mu?
Olacak, olacak. Düzelecek hepsi Allah'ın izniyle.
Şu an nasıl henüz veya nasıl gelişim bekliyorsunuz?
Ya ileride düzelir. Bir iki aya kadar düzelir Allah'ın izniyle.
Tamam, şu anda nasıl?
İyi. Fena değil yani.
İyiyse düzelecek olan ne?
Müşteri seni bulacak.
Heh, onu sormak istiyorum.
Yani müşteri şu anda aldı, bulacak seni.
Anladınız mı?
Tamam, daha henüz kendi müşteriniz tam sizi bulamadı.
Evet, evet.
Zamanla daha iyi olacak bu durum.
İnşallah Allah'ın izniyle.
Otur otur, hiç rahatsız olma. Buyur otur. Nasılsın, iyi misin?
İyi Allah aşkına, sen nasılsın?
Allah iyilik versin, sağ ol. Yeni pazar yerini nasıl değerlendiriyorsun satıcı olarak?
Satıcı olarak daha yeni bugün başladık.
Bugün ilk defa mı tezgah açtın?
Tabii tabii, genelde yeni daha.
Eski yerde tezgah açıyor muydun?
Eski yerde ben açmıyordum.
Açmıyordun. Burada ilk defa başladın. Nasıl peki buranın ortamı, atmosferi?
İyi, güzel. Güzel.
Merkeze göre kıyaslarsak nasıl?
Merkeze göre biraz daha düşük. Bir tık daha düşük. Şimdi uzak kalıyor ya ondan.
Öyle mi?
He.
O zaman ben şöyle kayabilir miyim teyzeme doğru?
Buyur, buyur abla.
Sizi rahatsız edeceğim ama çok özür dilerim. Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür iyi.
Allah iyilik versin. Nasıl? Yeni pazar yeri nasıl?
Ya şimdi görüntü de güzel.
Hı, işin aslında nasıl?
He.
İşin içeriğinde?
Ya şimdi tam müşteri tam şey oturmadı kuzum. Ta ikinci haftamız ya.
Hı.
Kimse yok.
Daha
Yer güzel de müşteri yok. <laughs>
müşteri henüz daha sizi bulamadı, alana hakim olamadı mı daha?
Yok, bulamadı. Olamadı kuzum.
Peki konumunuz nasıl?
Olamadı.
Pazar içindeki konumunuz nasıl?
Ya burayı biz beğendik. İyi, evet.
Beğendiniz. Zamanla müşteriler de sizi bulacaktır.
Yerimiz, evet. İnşallah kuzum, inşallah.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Allah iyilik versin, sağ olun.
Amin cümlemize.
Nasıl? Yeni pazar yeri nasıl satıcıların gözünden?
Vallahi Allah bir şekilde bir yerden verecek. Şükrediyoruz. Olacak Allah'ın izniyle.
Şu anda nasıl peki?
Orta. Daha yeni.
Ne değişti? Eski yerden buraya geçişte ne değişti?
Şimdi çok şey değişti. Brandayla uğraşmıyoruz. Kapalı pazar, temiz. Ama tabii ki daha yeni yeni olduğu için pek işler randımanlı değil yani.
Halk henüz daha buraya gelemiyor mu?
Alışmadı. Hava sıcak. Gidip gelmek biraz sıkıntılı. Onun için olacak Allah'ın izniyle.
Bu anlamda baktığımızda işler biraz olumsuz mu etkilendi?
Evet tabii ki. Yani olumsuz bayağı etkiledi yani.
Nasıl? Pazar yerinde, yeni pazar yerinde işler nasıl?
Pek tadı yok.
Yok mu? Neden yok?
Yok da millet alışmadık ya.
Ne değişti? Eski yerde işler nasıldı, burada nasıl?
Fark ediyor canım, çok fark ediyor.
Ne değişti? Ne fark ediyor?
Satıştan fark ediyor, nereden fark ediyor?
Halk daha buraya alışamadı mı? Sizi bulamadı mı müşterileriniz daha?
E bakalım. Daha bulamadılar. Yavaş yavaş.
Pazardaki konumunuz nasıl peki?
Ben daha ilk defa bu hafta açtım daha.
Öyle mi?
Hı hı.
Hayırlı olsun o zaman. Hayırlı satışlarınız olsun şimdiden.
Sağ olun. Sağ ol.
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Allah iyilik versin. Sağ olun.
Amin. Allah razı olsun.
Nasıl? Kapalı pazar yeri yeni.
Abla Allah razı olsun. Allah ne muradınız varsa versin. Çok memnunuz. Çok. Kalite diyoruz.
Maşallah maşallah. Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Allah bir kere razı olsun.
Aradığımız röportaj işte bu.
Kalite.
Aradığımız röportaj bu.
Evet, evet.
Eski pazar yeri nasıldı ve burası nasıl?
Abi orada iyiydi. Orada iyiydi. Burada daha iyi. Üstümüz kapalı, esiyor. Kalite.
Bu satıcı tonu doğuştan mı yükleniyor?
Abla doğuştan, anadan çıktık böyle çıktık bağıra bağıra.
O gün bugündür bağır.
Oo, bağırıyoruz. Bağırıyoruz.
Nasıl? Müşteriler sizi bulabildi mi yeni tezgahınızda?
Abla adam akıllı bir yere veremiyorlar ki. Geçen hafta oradaydık, bu hafta buradayız.
Her hafta değişiyor mu?
Ama iyiyiz. Evet, değişiyor abla ya.
Her hafta değişime devam edecek mi böyle?
Onu bilmiyoruz. Başkan beyimize soracağız onu.
Başkan beyimize soralım bunu, tamam.
Evet başkanım.
Nasıl?
Seviyoruz başkanım sizleri.
İşler nasıl değişti? Bana onu anlat.
Abla
Müşteriler anlamında orada fark neydi, buradaki fark ne?
orada daha iyiydi abla be.
Daha mı yoğundu?
Tabii daha yoğundu. Bir de ayaküstü herkes gelip gidiyordu. Herkesin evi.
Buraya özel olarak mı gelmeleri lazım?
Abla görmüyor musun? Millet daha dört yoldan bu sıcağın anında buraya geliyor. Kurban olayım. Biz bile gelirken zorluk çekiyoruz. Taksiyle geliyoruz. Niye abi?
Belediye kalkıyor diyor.
Oo evet. Bunu alkışlarız. Alkışlarız. Abla yeter kurban olayım.
Hayırlı işleriniz olsun.
Allah razı olsun.
Ağzına sağlık.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
En başa bunu koyacağım bu röportajı. En başa bunu koyacağım.
Bakacağım.
Bak en başa bunu koyacağım. Pazardan Ekrana programında bir bölümün daha sonuna geldik. Mikrofonumuzu tezgahtarlara uzattık. Önümüzdeki bölümde ulaşım konusuyla yine ekranda olacağız. Esen kalın, hoşçakalın.